Selamlar. Bugün fındık lahmacun yapacağız. Hiç hamur yoğurmadan, oklavayla açmadan güzel bir tarif vereceğim sizlere kolay bir şekilde. 100 gram ya da 150 gram kadar kıymamı, orta yağlı bir kıymayı, dana kıymayı koydum. Güzelce bir soğan, rondonuz varsa rondoda da yapabilirsiniz. Bir domatesle birlikte güzelce kıydım. Bir domates daha yapacağım. İçerisine iki diş sarımsak koyuyorum. Bunu da çektikten sonra bir tatlı kaşığı biber salçamızı ekledik. Yeşil biberimi ince ince küçük küçük doğrayarak onu da karıştırıyorum. Çok basit ve kolay hemen. Bir kaşık karabiber, bir kaşık kimyon, biraz tuzunu koyduktan sonra 2 yemek kaşığı da zeytinyağımı ekledim. Güzelce elimle yoğuruyorum. Yoğuralım ki baharatı güzelce kokusu içine sinsin. En az bir 15-20 dakika kadar zamanınız varsa beklesin. Ne kadar beklerse o kadar iyi olur. 2 tane yufkayla yapacağım. Bir yarım çay bardağı kadar su ve biraz zeytinyağı koyarak karıştırdım ve yarısına güzelce ıslatıyorum. Her tarafına gelecek şekilde ıslatıyorum ki diğer katı güzelce araya yapışsın diye. 4 katlı olacak bizim fındık lahmacunlarımız. 4 katlı. Hamur işimiz böyledir sadece. Dedim ya hamur yoğurmayacağız diye. Böyle katladıktan sonra yarısına yine ıslatarak suluyorum. Şu şekilde. Ve böyle 4 kat olmuş oldu gördüğünüz gibi. Keskin bir bardak da olabilir, bir kap olabilir, büyüklü küçüklü fark etmez. Fındık dediğim için küçük boylarla böyle kesiyorum. Kestiklerimi güzelce tepsiye dizeceğim. Öbür kırpıkları da bir tavamın içerisine koyup artan malzemeyle onu da güzelce su böreği gibi yapıyorum. Hiç ziyan etmiyorum. İki bezeyi de böyle açtıktan sonra hepsini gördüğünüz gibi tepsimin içerisine dizdim. Birer kaşık harcından koydum. Ellerimle parmaklarla bastırarak iyice oturtturdum. Ama şunu söyleyeyim, sebzesi bol olursa daha güzel olur. Onu da sizlere hatırlatayım.
Bol sebzeli daha sevdim. Bunu biraz herhalde fazla koymuşum kıymasını sanıyorum. Artık o sizin bileceğiniz, az da koyabilirsiniz, çok da nasıl isterseniz öyle. Böyle dizdikten sonra üzerine birer parça yeşil biber koyup domates varsa küçücük böyle minik domateslerden koyup fırına 180 derecelik bir fırına atıyorum. 10-15 dakikada hemen pişiyor. Sıcak sıcak servis ediyorum. Çok güzel oluyor. Yani açarak da hamur yoğurup yaparsınız. Bu da bizim için kolaylık oluyor. Aynı tadı, aynı lezzeti alıyoruz. Biberleri de böyle keserek ufak ufak üstlerine koyuyorum. Domates de olduğu kadarıyla şimdi onları da keseceğim, üzerlerine indireceğim. Gördüğünüz gibi hemen fırına atıyorum. Oh, mis gibi pişti. Bu kadar. Altı güzel çıtır çıtır oldu. Üstü de kızardı mis gibi. Kokusu da evin her tarafına sardı. Buraya kadar videomu beğendiyseniz lütfen abone değilseniz abone olun. Bildirim zilini açarsanız benden gelen ilk tarifleri siz haberdar olursunuz. Ve böylelikle ben de emeğimin karşılığını almış olurum sayenizde. Önemli olan sizlerin paylaşması tabii ki. Paylaştığınızda beni daha çok kişi görecek. Böyle de servis kabımın içerisine üstüne koyuyorum tahtamın. Sıcacık mis gibi oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için, benimle olduğunuz için. Fosur fosur pişti hepsi. Bu kadar. Bütün işlem burada bitti. Gerçekten bu kadar da basitti, daha kolaydı. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için. Hoşça kalın, benimle kalın.